Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu Smith of Kitava ile bir endgame build'ı. Ben belli bir seviyeye kadar uygun bir yolla geldim. Rahat bir şekilde map döndüm. Clear'ı çok güzel. Area efekti güzel. 11. 12. Seviye haritalara kadar çok rahat bir şekilde geldim. Ama artık yavaş yavaş değiştirmem gerekecek. Çünkü uygun bütçeyle yaptığım build'ti bu. Tamamen işte artları bitirdikten sonra tabiri caizse sudan çıkmış balık gibi hissetmemek için kendimizi biraz daha geliştirdim ben bunu. Ve 82. levele kadar çok rahat bir şekilde grind'ımı yaptım. İşte gerekli ekipmanlarımın bir kısmını aldım. Bir nebze geliştirdim, güçlendirdim. Ha yine tabii ki ekonomi doğrultusunda yine bu şekilde devam edersiniz ama Pinnacle boss'larda sorun yaşarsınız. Çünkü Pinnacle boss'ları kesecek seviyede bir build değil şu anda. Ve lafı fazla uzatmadan detaylara geçiyorum beyler. En başta Mage Strike kullanıyorum. Burada Lacerate, Rage, Life Thief ve Primal Armament kullanıyorum. Burada artık Leap Slam'e geçtik. Brink, Holy Descent, Culling Strike, Execute kullandım. Ve arkadaşlar, burada ben gemleri tek tek size anlatmayacağım. Çünkü video çok uzar. Bir yarım saati rahat bulur. Çok fazla kafada şişirmek istemiyorum. Tamamen hedefe odaklı bir video olsun istiyorum. Ama yorumlarda hangi gemin ne işe yaradığını sorarsanız ben elimden geldiğince en hızlı şekilde size cevap vermeye çalışırım. Yine Bone Shatter kullanıyoruz. Impact Shockwave, Reach, Magnified Effect ve Fire Infusion. Hammer of Gods'ta ise Fist of War, Heavy Swing, Heft kullanıyorum. Perfect Strike'da Close Combat, Window of Opportunity kullanıyorum. Concentrate Effect ve Martial Tempo. Buff'larda ise Overwhelming Presence kullanıyorum. Cannibalism gemini taktım buna. Infernal Cry'da ise Premeditation, Rage Forged ve Dizzying Cry ve son olarak da Herald of Ash'te Swift Application kullandım arkadaşlar. Burada nasıl bir yol izleyeceğiz? Bu skill'leri hangi şekilde kullanacağız? Onu göstereyim size. Öncelikle Leap Slam'i vurdum ve Bone Shatter'ı vurdum.
Şöyle Leap Stab'ı vurdum ve Bone Shatter'ı vurdum. Bu bir area effect uygulayarak etraftaki bütün mobları temizliyor. Bayağı da geniş bir area efekti var. Clear konusunda rahat. Gerçekten rahat. Ve map bosslarında ise şimdiye kadar hiç zorlanmadım. Yani şu an 12. seviye harita dönüyorum ama tahminim 14-15 seviye haritaları dinler. Ama tek sıkıntısı işte Pinnacle bosslarda problem yaşarız. Çünkü onları kesme gücüne sahip değil daha build. Evet. Geldik skill ağacımıza. Şu anda 6 tane bizim puanımız var. Bu puanlardan 4'ünü şu şekilde kullandım. Yine 15 Fire Resist ve aynı zamanda Total Fire Resist'imizin %50'si kadar Lightning'e ve Cold'a veriyor. Yine %15 Fire Resistance ve şu Forged in Flame skill'i ise şu işe yarıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz işte %1 maksimum Fire Resistance dediği skill'i hem Cold'a hem Lightning'e uyguluyor. Yani bu demek oluyor ki biz Fire Resistance'dan başka bir resistance'a ihtiyaç duymuyoruz. Ha tabii ki bunun yanında Chaos koyacağız ama. Çünkü bu build'da sadece Fire Resistance, Light Resistance ve Chaos Resistance Lightning capliyor. Chaos'u ayrıyetten kıyafetlerden, yüzüklerden almamız gerekiyor. Ve burada ise Body Armor'a %75 Fire Resistance veren ve %15 Maximum Life veren skill'leri kullandım. <coughs> Skill ağacımı şu şekilde göstereyim size. Skill ağacım şu şekilde. Bakın. Şu şekilde skill ağacım. Bir önceki videolarımda hangi yolları izleyerek skill ağacımı verdiğimi göstermiştim ama yine ufaktan bir üstünden geçeyim. Şu şekilde geldik buraya. Bunları aldık. Bunları aldık. Sonra şurayı almıştık. Buraya buradan gelip bunları almıştık. Ondan sonra şuraya geldik artık. Şuraya geldik. Buraya kadar geldik ve bunu aldık. Bu nedir? Blood Magic. Blood Magic mana gereksinimi, mana kullanımını gerek duymadan bizim skill'lerimizi kullanıyoruz. Ama bu sefer vurduğumuz skill'leri candan yiyor. Manadan değil de candan yiyor. Ve bunun önüne nasıl geçiyoruz? Life Leech ve işte Life on Kill veya Life Regen gibi supportlarla bunları destekliyoruz. Ondan sonra geldik buraya. Bir sonraki hedefimiz Giant's Bloom almak olacak. Bu Giant's Bloom Şu işe yarıyor. Çift elli bir silahı tek el gibi kullanmaya yarıyor. Yani bir elimizde çift elli bir axe, bir elimizde de kalkanla oynayabileceğiz. Ama şöyle bir olayı var tabii ki.
Speak.
Standart GGG diyor ki ben sana iyi bir şey veririm ama karşılığında da kötü bir şey veririm diyor. Her skill'de bu var. Bir iyi bir şey var, bir kötü bir şey. Bir buff var, bir debuff var. Bunda nasıl bir şey var? Şuradan göstereyim ben size. Bakın bunu açtığımda diyor ki 146 STR'ye daha ihtiyacım var. Neden? Kullandığım silahın, niye açmadı bu? Kullandığım silahın attribute'un çarpı 3 yapıyor. Bakın. Şu an 522 STR istiyor. Ama bunu iptal ettiğimde ben tekrar bunu alayım. Ne istedi? 174. Yani attribute çarpı 3 olması gerekiyor. Ve gerekli seviyede attribute'um olmadığı için şu anda ben bunu kullanamıyorum. Ve bu silahta en önemli skill'lerden birisi attribute, request attribute. Yani işte %20, %30 sizin gereksiniminizi azaltıyor. Burada aynı şekilde STR olması gerekiyor. Çok önemli STR. Physical vesaire bunlar zaten çoğu silahta var zaten. Ama STR ve Request Attribute skill'leri çok önemli bir silahta. Eğer bunları yaparsanız bu seviyede bile Giant's Bloom skill'ini kullanabilirsiniz. Evet, şimdiye kadar skill ağaçlarını anlattım, gemleri anlattım, geldik kıyafetlere. Zaten silah az çok bahsettim ama yine bahsedeyim. Ben bunu yaklaşık bir 20 exalt civarında aldım. Bu kadar yüksek bir physical yok tabii ki bunun. Quality'sini artı 20'ye çıkardım ve corrupt bastım ben. Ve ekstra 3. bir soket verdi bana. Bununla beraber %25 ekstra bir physical da arttırdım ve 440'a kadar çıktı. Gayet yeterli bir şey. Base physical'ı gayet yeterli. Şu anda şu kask aldım ama şu etapta buna ihtiyacınız yok. Standart bir kask kullanabilirsiniz. Armor veren, life veren, işte chaos resist veren herhangi bir kask kullanabilirsiniz ama burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey life ve armor. Ve aynı zamanda resistance. Bunu ben bir sonraki build'ımı yapmak için önceden aldığım bir şey bu. Kask. Ondan dolayı elimde currency'm varken aldım ben bunu. Yaklaşık 2 divine civarında bu. Ama tabii siz de şu seviyede bir 10 exalt'lık, 5 exalt'lık bir kaskla rahat bir şekilde grind'ınızı yaparsınız. Geldik body armor'a. Yine bu şekilde burada base olarak armor'u yüksek. Ben direkt corrupt'lı aldım çünkü yüksek armorlu bir normal itemi corruptladığınızda bu magic'e dönüşebiliyor. O zaman da çöp oluyor. Bu build'da normal armor çok önemli. Ondan dolayı direkt riske girmeden direkt corruptlısını aldım arkadaşlar.
Yine ringlerde işte, takılarda ise tamamen şu anki ihtiyacıma yönelik şeyler aldım. Bunlar tabii ki değişecek. Şu an speed'e ihtiyacım yok ama All Attribute ve Strength verdiği için ben bunu aldım. Spell damage zaten bize lazım değil. Attribute'larından dolayı kullandığım bir amulet ve aynı zamanda ringde ise yine physical damage veren, fire damage'imizi arttıran, STR ve rezistanslarımızı veren bir yüzük olması gerekiyor. Ama en önemlilerinden birisi fire damage ve physical damage to ataklar çok önemli ringlerde. Bakın bunların ikisi hemen hemen aynı. Yine STR veriyor, Chaos Res veriyor, işte extra rarity veriyor ama şu anda drop olayı berbat olduğu için rarity yani kasmanıza neredeyse gerek yok yani. Zaten drop düşmüyor. Önümüzdeki hafta gelecek olan patch'te dropları artacaklarını söylediler ama onda da yani üstün körü bir açıklama yaptılar. Ben çok fazla değişeceğini sanmıyorum. Ne dediler işte? Act sonu bosslardaki dropları arttıracağız. İşte haritalardaki, maplerdeki bosslardaki dropları arttıracağız. Tamam da moblardan bahsetmedi. Veya rare bosslardan bahsetmedi. Tamamen unique bosslarla alakalı bir drop sistemi değişecek gibi algıladım ben. Onun için çok fazla önemsemedim yani. Geldik eldivene. Eldivende ise yine attribute olabildiğince her takılarınızdan, silahınızdan, elbisenizin hepsinden mutlaka STR alın arkadaşlar. STR en önemlisi. STR, Armor Life. İleriki etaplarda tekrar daha güçlü bir build'a geçtiğimizde burada bize ekstra lazım olacak olan skill'ler ne olacak? Artı melee damage'ler, melee damage'ler olacak. Bir de attack speed eldivende. Şu anda bunlar yok. Değişecek yani bu. Botta ise bunu da uygun fiyatla aldım. Kaçtı? 10 exalt falan aldı galiba. Çok şey emin değilim ama burada movement speed çok önemli. Yine STR, Armor ve Life'la beraber eğer movement speed bulursanız çok iyi olur. Çünkü %25 bizim speedimizi arttırıyor. Diğer türlü çok yavaş oluyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı movement speed önemli. Zaten bu şey belt bizim endgame beltimiz. Bunu hiç değiştirmeyeceğiz. Bize gerekli olan her şeyi veriyor. İşte armor'u var, STR'si var, maksimum fire resistance'ı var, fire resistance'ı var vesaire vesaire. Ondan dolayı bunu her zaman kullanacağız.
Onun dışında şu an bu build yaklaşık 1.5-2 Divine'a, 1.5-2 Divine bile etmeden yaklaşık 1 Divine bütçeyle çok rahat bir şekilde act sonuna aktları bitirdiğimizde işte 80-85.
Flame of the Forge!
Level'e kadar bizim gerekli currency'mizi kasmamıza, karakterimizi güçlendirmemize yeterli seviyede bir build bu. Ondan dolayı bu şekilde yol izleyerek currency'nizi kasabilirsiniz ama tabi bundan sonra artık daha böyle güçlü, bozuk build'a geçeceğim. Onlar tabi biraz pahalı. Yaklaşık bir 20-30 Divine, belki 40-50 Divine bir bütçe gerekecek bundan sonraki build'a. Ama şu anki etapta gayet çıtır, mapleri hızlı dönen, area efekti yüksek olan güzel bir build işinizi fazlasıyla görecektir. Ve en son jewel'lere göstermedim arkadaşlar. Jewel'lere göstereyim ben size. Şimdi Leech Life kullanıyorum. Stun Threshold. Ve düşmanların armor'u kırıkken %16 daha fazla damage veriyor. Bunlar şansıma geldi benim ama güzel geldi yani. Kullanıyorum şu anda. Ve şu şekilde Global Physical'ı, ML'si vesairesi yüksek olan şeyler, jewel'ler. Siz de bu minvalde bir jewel'ler bulursanız kullanın arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bu kadar. Bundan sonra bu karakter gerekli güçlülüğe geldiği zaman artık bütün Pinnacle boss'ları kesebildiğim anda tekrar bir update videosu çekeceğim. Ondan sonra artık hiçbir şeye gerek duymadan istediğimiz boss'u istediğimiz şekilde kesip mobumuzu döneceğiz arkadaşlar. Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.